Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sınav haftası bitti ve ara tatile girdik. Bu videoyu tabii ne zaman atarım bilemem. Şu an böyle nasıl bir video çekiyorum? Geçenlerde bundan önce yani küçük kuzenim 5-6 yaşında olan bir kuzenim. Bu Toca Boca'yı oynamak istedi. Ben de tabii ki kırmayıp açtım cihazımda. <clears throat> Ve böyle bir ev yaptı. Yapmış. Ev yapabilir miyim falan diyordu, yapmış. Öğrendi. <laughs> Maşallah öğrenmiş. Ve şimdi yaptığı evi inceleyeceğiz. Dediğim gibi küçük kuzenim 5-6 yaşında bir çocuk. Evet, şimdi ilk bahçesinden incelemeye başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim. Evet, buraya bir böyle bir şey koymuş. Bu mantıklı bence. Hani böyle denizden su geliyor. Yani o mantıken bence mantıklı. <laughs> Ama büyük durmuş. Büyük ya, hani çok büyük olmuş, katlamış. Ve buraya 3 tane ağaç. Buraya da bir böyle bir şey koymuş. Aa, oturuluyormuş mu? Şu an fark ediyorum, evet. Bir oturma yeri koymuş. Bir de uzaylı halısı koymuş buraya da. Buraya geçelim şimdi. Burası bence yani olmuş. Bu halı zaten çok güzel. Bu halı bu tam böyle ortaya koyabilir de sığmamış. <laughs> Bir de bir koltuk. Evet. Bence böyle hani bence güzel yapmış. Özellikle de yaşına göre çok güzel yapmış. Ben beğendim yani yaptığı şeyleri. Fikirleri güzel olmuş. Böyle kendi odası yaptı. Bir dolap koymuş buraya. Para koymuş. Mücevher ne? Dilim dolandı. <laughs> Neyse işte o koymuş. Bir kılıç koymuş oyuncak. Yukarıya iki tane tablo koymuş. Duvar kağıdını ve zemini de böyle yapmış bu arada. Koyu renkler yapmış. Masa koymuş. Arkasına da şömine koymuş masanın. Böyle farklı bir hava katmış. Arkasında şömine var ya. Bence iyi yani. Bu halıdan koymuş böyle araba sürmelik bir halı mı ne bu bilmiyorum. Bundan koymuş. Böyle böyle birden duvar böyle renkler hep kahverengi falan ya, birden bu halıyı koyunca bir renklenmiş. Ve bu yatağı koymuş. Yatak olarak da bunu seçmiş. Buradan zemini de böyle yapmış. Siyah beyaz yapmış. Gene bu koltuğu koymuş. Gene bunu koymuş. Daha böyle şey daha çok neydi? Şu ücretsiz gelen ev var ya, onun şeylerini kullanmış. Banyo yok herhalde bu arada evde. Onu fark ettim. Banyo yok sanırım evde. Yapmadım. Neyse, çok da önemli değil zaten. Kendine göre oynamış ve bence maşallah evi de çok da iyi yapmış yani. Bu arada bence en iyi yer mutfak olmuş. Bence yani. En iyi mutfakmış. Sonra bunu falan koymuş böyle. Bence en iyi mutfak olmuş. Ben mutfağı çok beğendim. Dizayn çok güzel olmuş mutfakta. Gene bu masadan böyle 3 tane sandalye koymuş. Ve benim bence kuzenimin en sevdiği şey buraya böyle dolap doldurmak <laughs> oyunda.
Dolap doldurmayı çok seviyor. Dolap böyle doldurmayı. Ekmek falan böyle et maşallah. Bu arada tam böyle. Evi böyle olmuş. Bence bayağı iyi yapmış. Güzel olmuş. Ben beğendim yaptığı böyle şeyi. Bu evi bu ihtimalle sonraki, şu an yok yanında. Sonraki yani gördüğümde falan görüşümüzde falan yani.
Created with free version for non-commercial use.
Kuzenim. Küçük kuzen. <laughs> Neyse büyük ihtimalle alır ve devam ettirir. Zaten veriyorum. Tabii onu kırmam. Tabletimi kullanacağız daha doğrusu. Evet. Böyle yapmış evi. Ben yaptığı bu evi bayağı beğendim bence. Siz de nasıl yapmış yorumlara yazın. Ona gösteririm. Ona sürpriz alacak. Bence güzel bir video oldu. Neyse. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere.